Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu ta'irukum ma'akum en zukirtum bel entum kavmun musrifun. İlâ ahir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Et-tayyaratu şirkun. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz muhterem cemaat-i müslimin, Yüce Allah Celle Celaluhu geride bıraktığımız mübarek Ramazan-ı Şerif'i hayırla içinde ibadetlerimizi, taatlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı katında kabulü karin eylesin inşallah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bundan sonraki hayatımızda ve yaşamımızda inanarak ve bu Ramazan'da edindiğimiz güzel alışkanlıklarımızı devam ettirerek cümlemize nasip-i müyesser etsin inşallah. Aziz muhterem cemaat-i müslimin, Yüce Allah Celle Celaluhu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in on dokuzuncu Yasin suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Kalu ta'irukum ma'akum eyn zukirtum bel entum kavmun musrifun. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den önce yaşayan Hazreti İsa Peygamber ve Hazreti İsa Peygamber'in havarileri Hazreti İsa aleyhisselam gökyüzüne kaldırıldıktan sonra yeryüzüne dağıldıklarında onlardan bir tanesi ve daha sonra gelen arkadaşlarıyla beraber Antakya'ya gelmişlerdi. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarilerini anlatan Kur'an-ı Kerim'in Yasin suresinin bu on dokuzuncu ayeti kerimesi, onlar Antakya'ya geldiklerinde Allah'ın dinini, Allah'ın peygamberi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dinini anlatınca o etraftaki insanlar rahatsız olmaya başladılar ve rahatsızlıklarını dile getirmek için de kalu dediler ki طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ اَاِنْ ذُكِّرْتُمْ بَلْ Kavmun musrifun. Siz bize uğursuzluk getirdiniz. Siz geldiğinizden beri üzerimizde hep bir uğursuzluk vardır demeye başladılar ve buna binaen de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarisi olan Yasin dedi ki sizin uğursuzluğunuz sizdendir. Çünkü siz bel entum kavmun musrifun, çünkü siz israf ederek haddi aşan, Allah'ın hukukunu çiğneyen kimselersiniz. Bu ifade yani Allahu Teala Celle Celaluhu'nun geçmişteki peygamberlerine karşı da kullanılmış müşriklerin en çok ileri sürdükleri ifadelerden bir tanesidir. Aynı şeyi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmi de söylemişti. Aynı şeyi Mekke'deki müşrikler Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de söylemişlerdi. Demişlerdi ki siz bize uğursuzluk getirdiniz. Siz geldiğinizden beri bizim üzerimizde hep bir uğursuzluk vardır. Oysa uğursuzluk bunlardan değil, uğursuzluk onların kendi yaptıklarındandı. İşte bu ayet-i kerimeyle net olarak Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarilerin lisanıyla Kur'an-ı Kerim'in Yasin suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesi قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ, sizin uğursuzluğunuz sizdendir. Yani hiçbir şeyden değildir başka. Sizin uğursuzluğunuz sizdendir. Çünkü siz bel entum kavmun musrifun. Çünkü siz müsrif olan bir kavimsiniz. Yani sizin müsrifliğiniz uğursuzluğu getiriyor. İşte buna binaen Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Buhari ve Müslim'in üzerinde müttefakun aleyh olarak rivayet ettiği hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem et-tayyâretu şirkun, her kim uğursuzluğa inanırsa bu şirktir diye buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hadisin esbabı vurudu ve açılımı yapılırken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Ya Resulallah, işte biz bazen karşı karşıya bulunduğumuz olumsuzluklar sonucunda bu uğursuzluktur diyor. Ne diye buyuruyorsunuz dediklerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz uğursuzluk şirktir. Kuşların gelip ötmesine inanmak, evlerin uğursuz olduğuna inanmak, atın uğursuz olduğuna inanmak, hanımın eşinin uğursuz olduğuna inanmak, iş yerinin uğursuz olduğuna inanmak şirktir diye buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Allah'ın yarattığı hiçbir şeyden uğursuzluk olmaz diye buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Ve yine hadisin açılımında Sünen-i Ebu Davud'da rivayet edilen hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam uğursuzluk ahlaksızlıktandır. O zaman uğursuzluğu nesnelerden, Allah'ın yarattığı şeylerden değil, uğursuzluğu ahlaksızlıktan aramak gerektiğini bize haber veriyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bir sefere çıkmışlardı da Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ashabıyla sonra Hicr topraklarına geldiler. Hicr toprakları Semud kavminin helak olduğu topraklardı. O topraklara geldiklerinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın sahabisi mola istedi. Allah Resulü de müsaade etti ve sahabiler mola verdiler. Bir müddet sonra Allah Resulü aleyhissalatü vesselam birden ayağa kalktı. Kalkın, burayı derhal terk edin diye buyurdu. Niye ya Resulallah? Bir şey mi var? Burası Semud kavminin ahlaksızlık yapan Semud kavminin helak olduğu yerdir. Ve o günden beridir şeytanlar burayı yuva ve merkez edindiler. O azabın bizim üzerimize de gelmesinden endişe ediyorum diye buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve derhal sahabilerin orayı terk etmesini istiyor. Ve yine buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a yemin ederim ki siz oturduktan sonra şeytanların yuvalarında çıktığını ve şeytanlar Semud kavmi helak olduğundan beri burayı mekan ve merkez edindiklerini gördüğümü söylüyor. Aziz muhterem cemaat-i müslimin, bir iş yerinde, bir evde ve bir nesnede uğursuzluk gören bir kimse o uğursuzluğun arkasında bir ahlaksızlığın olduğunu araştırması gerekiyor. Bir iş yerinde ahlaksızlık yapılıyorsa, bir evde ahlaksızlık yapılıyorsa, bir mekanda ve meskende ahlaksızlık yapılıyorsa, işte orada uğursuzluk meydana gelir ve uğursuzluk oluşur. Uğursuzluk kuştan, evden, attan, eşten, hanımdan değil, uğursuzluğu ahlaksızlıktan ayırın diye buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Allah-u Teala bu inançla hayatımızı idame ettirmeyi cümlemize nasip-i müyesser etsin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu dünyadan ahiret hayatına irtihal ederken hulusi kalbiyle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu Rasulihi şene kapıyan kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblağın nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kalallahu tebarek ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen linnebi ve tekrimen li fekal azze ve celle min qailun mukhbiran ve amira. İnnallahu ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve Allah'ın melekleri Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama salatu selam getirirler. Ey iman edenler, siz de Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama salatu selam getirin. Allahümme salli ala Allahümme varda anil erba'atil hulefâ seyyidina Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali zevsebti vel vefa ve bakiyetel aşeretil meşru el beytil Mustafa. Allahümme es'elu ve nu'aytu ve tabi'ine bil ceza. Allahümme iğfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat vel ahya minhum vel emvat. Allahümme semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.